Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ahırdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen ithal hayvanlarımızı inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu ithal danalar yaklaşık üç hafta önce geldi. Uruguay'dan gemiyle geldiler. Yani ee, çok güzel hayvanlar. Şimdi birlikte bakalım onlara. Ağırlıklı olarak Angus, Hereford, Limuzin de var içlerinde birkaç tane. Kalan ırklardan pek yok. Akbaşlarda zaten Angus kırması. <clears throat> Gördüğünüz üzere buradalar. yetmiş tane var burada. Böyle. Bunlar orta boyda danalar. Bakın böyle. Şu şekilde. Mesela Angus dediklerim şunlar. Mesela şu. Gözükmüyor. Kamerada netlemedi de. Hereford dediklerim de şu. Kaşınan mesela. Şurada var ya. Kamera bir odaklasana. Bize bakıyor bakın. Simental gibi olanlar ama bu Hereford biraz daha et ırkına daha yatkın. Fazla süt verimi olmuyor. Bu şekilde. Hayvanlar güzel. Fiyatları da uygundu herhalde. Bakın burada da yine bir Hereford var. Mesela şunlar limuzin kırmaları veya Herefordluk da olabilir. Kırmalarda ne olduğunu anlamak biraz zor oluyor. Bakın şurada mesela tam kadrajımızda bir Hereford var. Burada da bizim kendi buzağlarımızdan var. Yine bu Hereford. Burada var işte bir şey kırması. Burada var bir şey kırması işte. Akbaşlarımız var. Anguslarımız var. Böyle. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi Uruguay'dan geldi. Yaklaşık kaç bir hafta mı ne sürmüş yolculukları tam da bilmiyorum şimdi, bilmeden konuşmayayım. Bir hafta boyunca gemiyle sevkiyat ettiler. Ee, Mersin'den aldık biz bunları. Gidip ben gitmedim de alıp geldiler. <clears throat> <clears throat> Şurada da bir tane kırmızı angus var. Gideyim onu da çekeyim de. Cinslerine bakalım. Bakın burada bir kırmızı angusumuz var. Heh. Yedik seni, yedik kaç. Burada akbaşımız. Aha bakın bu. Böyle. Şimdi gidelim danalarımızın yanına. Ha buradan biri. Sizce arkadaşlar hayvanlarımız nasıl? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Of, şimdi. Zaten hayvanlarımızın yarısı merada. Kalan yarısı da burada ve karşıda da var. on beş yirmi tane. Buraya meraya gidenler geliyor. Burada arkadaşlar kesimlikler şu an. Bunlar ö, biz dışarıdan almıştık. Yani çoğu dışarıdan. Aslında kaç tanesi dışarıdan? Bakalım. Bu dışarıdan. Bu dışarıdan. Bu dışarıdan. Bu da dışarıdan. Bu da dışarıdan. Ya yarı yarıya, bizimkiler bir tık daha çok. O şekilde. Bunların kesimleri yaklaştı. Yakında kesilir bunlar. Böyle işte. Birileri gidiyor, birileri geliyor hane, haneye. Bu da çok deli bir hayvandır. Limuzindir kendisi. Bayağı sevdiriyor. Şimdi gidelim. Burada sılaç çukurumuz var ama içi boş, dolacak. Burada balyalarımız var. Traktörler. Mısır yeri. Burada da çadıra girelim. Bismillah. Burada düveler var. Bu düveler de ya satılacak ya da bıçağa gidecekler diyebiliyorum. Çünkü çok kilo aldılar. Öyle bir şeyler olur. Şimdi burada toplama buzağlarımızdan var. Hasta olanlar. Burada yine toplamalardan. Buralar böyle.
Bakın yine bir montofon melezi. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Danalarımızı beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Oğlum ne oluyor? Evet, görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.